yirmi altıncı soruyla devam ediyoruz. Soru bakalım. A C D B şurayı A vermiş, burayı iki A vermiş. Bizden benzerlik soruyor. Şu açının nokta, şu açının çizgi olduğunu biliyoruz. Nokta doksan çizgi, nokta doksan çizgi olduğunu gördük bu açının da. Öyleyse küçük üçgende x'i görüyor. Büyük üçgende iki A'yı görüyor. Eşittir. doksan burada A'yı görüyor. doksan burada on ikiyi görüyor. Buradan diyorum ki x eşittir iki A kare bölü on iki, o da eşittir A kare bölü altı. Bize karşımıza şöyle bir işlem çıkıyor. Zaten sıkıntı burada. Şurası A kare bölü altı, şurası üç, şurası A. Bunu denklem olarak da çözebiliriz ama ben değer verdiğim zaman daha rahat olduğunu görüyorum. Diyorum ki A kare bölü altı üç olsa, yani A kare bölü altıya şuraya üç yazsam A üç kök iki olur. Bakayım sağlıyor mu değeri? Bakıyorum. A kare altı eşittir üç ise A üç kök iki olacak mı? Buradan A kare eşittir on sekiz. Buradan A eşittir üç kök iki. Sağlıyor mu? Sağlıyor. Demek ki cevabımız e, üçtür diyorum. X'i sorduğu için. yirmi yedinci soruya bakalım. yirmi yedinci soruda yine bildiğimiz bir soru tiplerinden bir tanesi. Dikkat ediyoruz buraya. Ne demiş? A B C üçgeni biçimli kumaşa D P ve D E ve F E boyunca kesildiğinde biri kare, diğeri ikisi dik üçgen olan şekilde iki bir üç parçayı elde ediliyor. Demek ki arkadaşlar bu kare, şu dik üçgen, onları göreceğiz. Kare şeklinde bir kumaş kesilmiş. X'e X dedim kenarlarına. iki numaralı kare biçimdeki parçanın bir kenar uzunluğu. Yani X'i soruyor bize. A B on ise şurası on eksi X yapar. B C de sekiz. Orada sekiz yapsın. O da yerinde dursun. Benzerlik yapalım. on eksi X'in tamamına oranı on eksi X tamamı on eşittir X'in sekize oranı. Şunları sadeleştirelim. İşlemler kolay olsun diye. dörde beş oldu. dört çarpı onun kırk eksi dört x eşittir beş x'e. Gel bu tarafa. dokuz x eşittir kırk. Cevabımız kırk bölü dokuz olacak x. Var mı şıklarda? E şıkkı diyoruz. Evet. Şu anki sayfamızı da bitirdik. Son sayfamız, son üç soruyla devam edelim. Bakıyoruz, ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renkli şekil birdeki dikdörtgen biçimli kağıt K L boyunca katlandığında B köşesi şekildeki gibi D C'nin orta noktası olan. Şurası orta nokta, önemli bir mevzu. B üstü noktasıyla çakışıyor. Onu bulduktan sonra bizden D M'yi soruyor. Arkadaşlar şu şekli tekrar şöyle geri açacak olsak, şöyle geri Açtığımız zaman şu parça şu parçaya eşit oluyor. Diyorum ki şuraya A dersem şurası otuz altı eksi A. Şurası da otuz altı eksi A. yirmi dört on ikiye on iki. Arkadaşlar özel üçgenleri deniyoruz. Diyorum ki on altı versem ben A'ya. A'ya on altı verdiğim zaman on iki, on altı, yirmi üçgenini görüyor. Demek ki üç, dört, beşin katları. Şuraya alfa, şuraya beta dedim. Şurası da beta oldu. Şurası da alfa. Beta on iki, üçün katı, alfa dördün katı. Alfa dördün katı on iki olmuş. Beta da üçün katı dokuz olacak. Bizden D M'yi soruyor. Cevap dokuzdur diyorum. yirmi sekizinci sorumuz bu. yirmi dokuzuncu soru. Hatırlarsak benzerlikte alanları anlatırken dedim ki buranın alanı S, buranın alanı üç S, buranın alanı beş S. Şunlar birbirine eşit olduğu için S üç, beş, yedi diye gidiyor. Şimdi üç numaralı parçanın alanı bir numaralı parçanın alanından otuz iki fazlaymış. üç numara beş S, bir numara S eşittir dört S. dört S otuz iki ise buradan S sekizdir. iki numaralı parçanın alanı iki numarada üç S olacak. üç çarpı sekiz eşittir yirmi dört diyoruz. Cevabımız da bizden üç S'i soruyor. İstenilen üç S. Bu soru da bu. Gelelim otuzuncu soruya. Şekil birdeki A B C ikizkenar üçgen biçiminde karton A B A C eşitmiş. Bu karton B C kenarına paralel olan D E doğru parçası boyunca katlandığında A köşe şekil iki gibi A üstü noktasına çakışıyor. A üstü K şurayı bize vermiş. Burayı kaç vermiş bize? Ee, üç K diyelim. K D'yi vermiş bize. K olacak. K L'yi vermiş bize. K L'yi vermiş bize. K L'yi de oradan bulmuş olacağız. K L'yi de oradan bulmuş olacağız. Buradan benzerliğe dikkat ediyoruz. Benzerliğimiz, e, üç K'nın dört K'ya oranı, oradan on ikinin D E'ye oranı olduğunu görmüş olacağız benzerlikte. Diyorum ki buradan D E'yi bulacak olsak üçün üç K'nın dört K'ya oranı, on ikinin D E'ye oranı. dört çarpı on iki kırk sekiz, üçe böldüğümüz zaman D E'yi ben on altı olarak buldum. Şurayı on altı buldum. Bir de şunu biliyorum arkadaşlar. üç K burası, K da burası. Demek ki burası dört K. Şurası A D uzunluğu dört K. Aynı oranda kıvrıldığı için burası da K. Son bir benzerlik de buradan yapıyorum. dördün beşe oranı, dört K'nın beş K'ya oranı dört bölü beş, on altının B C'ye oranı. Arkadaşlar şunlar sadeleşir. Burada dört kalır. Şu yukarıda. Buradan da B C eşittir yirmidir diyoruz. Evet, genelde benzerlikle alakalı üç dört sorunun dışında zor sorumuz yoktu. İnşallah hepsini çözmüşsünüzdür diyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Teşekkür ederiz.